Akrilik süzgeç, tanesi 12 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. 2 bölmeli kirli çamaşır sepeti, 90 litre kapasiteli, 60 lira fiyatı. Tatlı meyvelik, 25 lira. Keten tül perde, 45 lira. Şafır 6 parça bıçak seti, toplam 80 lira fiyatı. Şafır ayaklı servis tabağı, 22 lira. Titiz mikrofiber toz alıcı, 10 lira fiyatı. Petli kanepe, 749 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 250 lira fiyatı.
Küp saksı seti, 20 lira. Siyah duş takımı, 35 lira. Ahşap ekmek kutusu, 55 lira. 18 parça 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti, 65 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 165 lira. Yan sehpa, 12 lira. Şifonyer, 4 çekmeceli, 190 lira. Şahin sepet, 9 lira. Şifonyer, 100 lira. Cam kesme tahtası, 20 lira. Altılı oval sunumluk, 30 lira. Masa örtüsü, 25 lira. Salata ve meyve kasesi, 12 lira. Bal saklama kabı, 15 lira. İki parçalı konsol aynası, 100 lira. Mermer sunum tepsi, 30 lira. Kare tepsi, 29 lira. Banyo paspas takımı ikili, 20 lira. Döküm baton kek kalıbı, 35 lira. Sarımsak soyucu, 5 lira. Metal tabaklık, 9 bölmeli, 12 lira. Konsol aynası, 50 lira. Salata ve meyve sunum kasesi, 10 lira. Koltuk yanı tepsi, 10 lira. Kaplama peçetelik, 20 lira. Yağlık sirkelik seti ikili, 17 lira. Meyvelik, 22 lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Her şey için çok teşekkürler. 15'li yumurta organizer, 10 lira. Mantar nihale, 12 lira. Ahşap standlı üçlü sosluk, 15 lira. Altılı porselen fincan takımı, 45 lira. Tuzluk biberlik, 2 parça, 10 lira. Granit baton kek kalıbı, 15 lira. Demir döküm tava, 26 santim, 90 lira. 9'lu bambu kapaklı saklama kabı, 45 lira. Bisküvi kalıbı, 15 lira. Süzgeç, 12 lira. Kitlenebilen saklama kabı, 5 lira. Saklama ve düzenleme kutusu, 20 lira.
Pazar arabası, 60 lira. Çok amaçlı dolap, 2 kapaklı 4 gözlü, 90 lira. Sevimli masa ve gece lambası, 20 lira. Üçlü sarkıt avize, 85 lira. Sıvı yağlık, 9 lira. Çok amaçlı ikili süzgeç, 20 lira. Mermer kesme tahtası, 40 lira. Kapı paspası, 20 lira. Banyo dolabı, 5 bölmeli, 115 lira. 3 ayaklı ahşap lambader, 45 lira. 2 kapaklı raflı banyo dolabı, 82 lira. Sepet, 10 lira. Basık tencere, 22 santim, 50 lira. Bölmeli cam saklama kabı seti, 20 lira. Dörtlü bardak seti, 16 lira.
Desenli sıvı sabunluk, tanesi 20 lira. 12 adet kıyafet elbise askısı, 21 lira. Zeytinlik, 3 adet, 18 santim boyutunda, 20 lira. Mutfak önlüğü, farklı renk seçenekleri bulunmakta, 20 lira. 3 gözlü kapaklı ahşap baharatlık, 20 lira. Tezgah önü mutfak paspası, 50'ye 120 santim boyutunda, 25 lira. Üçlü cam saklama kabı, 18 lira. Meyve sebze doğrayıcı rende, 20 lira. Ayaklı lavabo çöp süzgeci, 9 lira. Ananas ve böğürtlen suluk, 18 lira. Kapaklı kutu, 20 lira. Kili set çelik tepsi, 30 lira. İki katlı çok amaçlı organizer, 30 lira. Böylece videomuzun sonuna geldik dostlarım, mutlaka kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hamur leğeni, 15 lira. Mini tava, 14 santim, 22 lira. Dostlarım mutlaka kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Tezgah üstü çöp kovası, 22 lira. Dış kapı önü paspası, 15 lira. Boy aynası, 100 lira. Izgara küllük, 4 lira. Kahvaltılık yuvarlak set, 25 lira. Demir döküm kare tava, 25 santim, 65 lira. Vakum kapaklı kavanoz, 5 lira. Dikdörtgen ahşap tabak, 15 lira. 12 parça çay seti, 35 lira. Çift kişilik nevresim seti, 50 lira. Avize dörtlü, 50 lira. Kapaklı düzenleyici, 15 lira. Metal rende, 15 lira. Çay kavanozu, 9 lira. 4 kapaklı 4 raflı mutfak dolabı, 145 lira. Kirli çamaşır sepeti, 30 lira. Dörtlü buzdolabı içi organizer, 16 lira.
Ahşap saplı et tokmağı, 15 lira.
Krom sabunluk, 10 lira. Ahşap sunum tabak, 25 lira. Leke tutmaz masa örtüsü, 30 lira. Tuzluk biberlik, 9 lira. Dolap kapağı asılabilir panoluk, 14 lira. Piknik seti, 32 parça, 20 lira. Matara, 20 lira. Tek dal çiçeklik, 13 lira. Kulplu tava, 30 santim, 35 lira. Çelik havluluk, 15 lira. Pizza tepsi seti, üçlü, 35 lira. Desenli çaydanlık, 120 lira. Mermer tepsi, 25 lira. Çift kişilik nevresim seti, 50 lira. Plastik poşetlik, 10 lira. Çelik nihale, 18 lira. Mermer kahvaltılık, 28 lira. Kağıt havluluk, 13 lira. Bambu kesme tahtası, 12 lira. Sakal kesme örtüsü, 10 lira. Ekmek kızartma makinesi, 200 lira. 3 katlı mutfak rafı, 18 lira. Bitki çay kutusu, 15 lira. Masa üstü düzenleyici organizer, 22 lira. Kaşıklı baharatlık, 30 lira. Kek kalıbı, 4 parça, 70 lira. Katlanır ayaklı bambu tepsi, 28 lira. 2 bölmeli kirli çamaşır sepeti, 28 lira. Üçlü çocuk odası avize, 45 lira. Granit wok tava, 28 santim boyutunda, 60 lira. 5 bölmeli kapaklı kahvaltılık, 25 lira. Sunum tabak ikili, 12 lira. Dostlarım mutlaka kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. TV battaniyesi, 25 lira. Altılı kahve fincan takımı, 50 lira. Beşli metal avize, 90 lira. Tost ekmeği ve kek kalıbı, 12 lira. Saklama kabı dörtlü set, 20 lira. Ayaklı mutfak masası, 120 lira. Mikser makinesi, 25 lira. 3 parça granit döküm sahan seti, 18, 20 ve 22 santim boyutunda, 130 lira. Granit üçlü cezve seti, 30 lira. Nihale, 9 lira. Altılı saklama kabı, 20 lira.
Taç 7 parça tencere seti, arkadaşlar içerisinde 20 ve 24 santim boyutlarında 2 tane derin tencere, 1 adet 28 sade basık tenceresi ve 28 santim tava bulunmakta, toplam 260 lira fiyatı. Granit güveç tencere, 14 santim boyutunda, oldukça ufak bir tencere arkadaşlar, 60 lira fiyatı.
Üçlü sunum karafı, 15 lira. Pratik akrilik salata doğrayıcı, tanesi 9 lira. 4 kapılı gardırop, 460 lira fiyatı. Sinbo tost makinesi, 2 yıl garantili, 190 lira fiyatı. Philips ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 180 lira fiyatı. 5 parça çelik servis takımı, toplam 25 lira. Pamuklu çubuk organizeri, tanesi 10 lira. Paşabahçe ayaklı su bardağı 12'li, toplam 50 lira fiyatı. Kili klozet takımı, kaymaz taban özellikli, 40 lira fiyatı.